İsmim Mehmet Purtul. Üniversitemiz Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanlığı'nda Kültür Hizmetleri Şube Müdürü olarak görev yapıyorum. Öğrencilerimize açmış oldukları kulüpler konusunda malzeme tedariki, yer tahsisi ve araç tedariki konularında yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bununla beraber öğrencilerimizin kültür kulüpleriyle, spor kulüpleriyle ve ilgi alanlarında kurmuş oldukları diğer kulüplerle alakalı çeşitli seminerler, toplantılar, konferanslar, eğitimler düzenliyoruz. Bu konuda öğrencilerimizi ders dışı öğrenci faaliyetleri konusunda yönlendirmek amacıyla birçok alanda faaliyet gösteriyoruz. Sağlık Kültür Spor Daire Başkanlığı olarak öğrencilerimize sunmuş olduğumuz hizmetler spor alanında, kültür alanında, medikososyal merkezimizde sağlık alanında birçok alanda öğrencilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Öğrencilerimizin kampüsümüze daha rahat ulaşabilmesi amacıyla bisiklet yolumuz hayata geçtiğinde daha etkili bir şekilde kampüs alanını kullanabileceklerini düşünüyoruz. Yakında açılacak olan yurtlar vesilesiyle de üniversitemizde 24 saat bir yaşam alanı oluşacağı kanaatindeyiz. Bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Üniversitemizi tercih edecek olan öğrencilerimize geldiklerinde biz birebir danışmanlar yönlendiriyoruz ve kendilerini en doğru tercihi yapabilmeleri açısından yönlendirmiş oluyoruz ve öğrencilerimizi üniversitemize bekliyoruz.